İnegöl Belediyesi çiftçiyi desteklemek için iki bin yirmi bir yılında başlattığı ücretsiz toprak analizi uygulamasına devam ediyor. İnegöl Belediyesi çiftçilerin girdi maliyetlerini düşürmek, daha nitelikli üretim yapmak ve gübrenin daha bilinçli kullanılması için çiftçilerin tarlalarının toprak analizini ücretsiz yapıyor.
Boşa gübre kullanmamaları adına
Toprak örneklerinin toplanması için örnek torbalar hazırlanıyor ve vatandaşlara ulaştırılan bu torbalarla numuneler alınıyor, laboratuvara ulaştırılıyor. Bu uygulama çiftçilerden hiçbir ücret alınmadan yapılıyor.
güzel bir hizmeti köyümüzün ayağımıza kadar getirmiş bulunmakta. Üreticilerimiz bu hizmetten dolayı gayet memnunlar. Hepsi işte tarlasından toprak getirip analizini yaptıracak. Belediyemiz ücretsiz yapıyor bu hizmeti. Analiz yapıldıktan sonra ne gübresi kullanacağını, ne kadar miktarda kullanacağını bilerek yapacak.
Ayrıca uygulamayla ilgili konuşan İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban da geçtiğimiz yıl dört yüz on bir numunenin analizinin yapıldığını söyledi.